Boralo abinin kullandığı silahlar. Bir Biogun. Görüyorsunuz. Böyle yapıyor. Aslında alttan yavaş yavaş şey yapması, alttan yavaş yavaş dönüştürmesi Blockbuster ile alakalı. Normalde böyle böyle yapıyor da, böyle yerde şey çıkartıyor da, ateş ettiğiniz canlıyı direkt blok direkt glitchleyip yok ediyor. Bakın. Görüyorsunuz. Yemyeşil yapıp yok ediyor direkt. Bak bu dayandı ama hiç altında şey var mı? Bakın bir hiç altında şey var mı? Glitchli yer yok. İki e, alev silahı böyle. Bunu Bobby kullanıyordu. Bora abi de kullanmaya başladı. Son üç P D V. Bu silahla baya, baya bir zaman geçirdik. Konsey silahı. Böyle. Hemen etraftan bir tane canlı bulalım. Niye uğraşıyorum ki ya? Aga inek diye yazılmıyor muydu? İnek diye yazılıyordu. Sen ne? Al, inek işte. Allah Allah. İnek var burada. Bakın böyle parçalıyor canlıları. Bora abideki gibi. Ateş silahını da göstereyim. Yok bu değil. Aa, pardon. Yanlışlıkla parçaladım şeyi. Alev silahı çok hızlı şekilde yok ediyor. Çok hızlı şekilde yakıyor yani. Böyle. Böyle bir mod.
Şimdi bunu göstermiştik. Ee, testereye geçelim. Testere. Testere de güçlü. Daha yeni yanlışlıkla gösterdim. İki tane inek çağıralım. Bakın şimdi testereyle böyle keselim. Oha. La yavaş. Böyle kesiyor. Ama arkadaşlar sol tıkla kes, kesiyor ama daha yavaş kesiyorum. Böyle yaparsanız tek atıyor. Sağ tık, sağ tık yaparsanız tek atar. Şimdi minigun. Minigun'ı pek kullandım mı bilmiyorum ama minigun da böyle saniyesinde yok ediyor. Sonic Rifle bunu, bunu da kullandı. Bakın böyle. Sağ solu yok etmiyor ama sağ solu yok etmese de canlıları tek atıyor. Hemen bir Ender Dragon'da deneyelim. Yok ya da denemeyeyim. Şimdi arkadaşlar bütün şey eşyaları size göstereceğim. Ona lan. Coil mi? Coil ne oğlum? Aa doğru, zırhlar da var. Konsey zırhı arkadaşlar. Konsey zırhlarını unutmuşum. Konsey silah, konsey zırhı böyle. Exosuit bot diyor. Exosuit'miş bunların ismi. Ne? Shift mi? Shift ne işe yarıyor? Shift ne işe yarıyor? Bir dakika bir dakika, shift ne? Oha. Oha. Knockback wrist. Oha. Lan bunlar ne?
Daha, daha mı hızlı koşuyorum? Aa bak ben bu, bunu da göstermek istiyorum. Ee, şeylerin bir de Biogan alalım. Game Mode Survival geçtim. Arkadaşlar böyle Game Mode böyle uçuruyor sizi. Bakın şu an alttan görebilirsiniz. Game Mode Survival'dayım. Bak Survival'dayken uçabiliyorum. Çünkü sırtımda jetpack, jetpack var, var. Ama gitti. Allah, kendimi öldürüyorum lan.
Heh. Zaman. Aa, saate bakın arkadaşlar. Bakalım hemen ne işe yarıyor. Ee, Allah! Uf, o neydi lan öyle? Bakın. Bir tuzak gibi. Tuzak diyebilirsiniz. Ve eşyaya. Video bu kadardı. Daha çok böyle video istiyorsanız Nasıl ya? Nasıl yok? Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Daha çok böyle video istiyorsanız al işte, mermi bitti. Neyse, bir şey olmaz. Daha çok böyle mod videosu istiyorsanız videolarımı like atıp kanalıma abone olup ve kanalımda bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız her attığım video her attığım videoda size bildirim gelir. Neyse arkadaşlar, böyleydi ve bay bay. Bay bay.